Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Yapay Zeka Zirvesi, Türkiye'nin en büyük etkinliği ve bu etkinlikte bugünkü, bu seferki, bu yılki temamız ise zekanın ötesi konusu. Bugün de etki sahnesinde yapay zekanın özellikle otomotiv ulaşım sektöründe artık yeni evrildiği adıyla da akıllı mobilite sektöründeki etkisini çok değerli iki katılımcımızla beraber değerlendireceğiz. Öncelikli olarak Temsa'dan Erdinç Bey'e ve Yazaki'den Tekin Bey'e hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Size söz vermeden önce çok kısa kendimden bahsedeyim. İsmim Özgür Yavuzkara, Digitopia firmasında Customer Success Departmanı'nda kıdemli dijital dönüşüm danışmanı olarak çalışıyorum ve Digitopia'nın geliştirmiş olduğu dijital olgunluk endeksi ölçümlerinde moderatör olarak görev alıyorum. Bu etkinlikte de böyle güzel bir paneli modere etmekten de gerçekten çok mutluyum. Dijital olgunluk endeksinden bahsetmişken bu şey aslında açılış sunumunda Halil Bey de bu konulardan oldukça yoğun bir şekilde bahsetti. Dijital olgunluk endeksi aslında böyle bir dijital dönüşüme girmek için, yapay zekayı kullanmak için çok güzel bir başlangıç. Siz iki firmada bunu ölçümleyen çok öncü firmalardan oldunuz. Öncelikli olarak yine açılış sunumunda Halil Bey'in vurguladığı konulardan birisi bu yapay zeka strateji konusuna ben değinmek istiyorum. O yüzden size öncelikli olarak kendinizi tanıtmanız, şirketinizden bahsetmenizi, ardından da bu dijital olgunluk endeksi ölçümün sonuçlarını şirketinizin yapay zeka stratejisini belirlemede, yatırım önceliklerini belirlemede ve yapay zeka uygulamalarını nasıl yapacağınızla ilgili size nasıl yön verdi, bu konuda görüşlerinizi almak istiyorum. Öncelikli olarak Erdinç Bey, sizden başlayalım.
Herkese merhabalar. Çok ciddi bir kalabalık var. Gerçekten mutluluk verici. Bu ilgiye, bu örneklere açıkçası ihtiyaçlarımız var. Bu gelişim için son derece önemli. Erdinç Uğurlu ben. Temsa Skoda Sabancı'da 2,5 yıldır bilgi teknolojiden sorumlu olarak çalışıyorum. Temsa 68 yılında kurulmuş Türkiye'nin bir nolu Ar-Ge merkezi. İlk kurulduğu günden itibaren teknoloji büyük yatırımlar yapan önemli bir şirket. Net ihracatçı bir şirketiz. Bugün Adana'daki fabrikamızdan 70'ten fazla ülkeye yaptığımız otobüsleri, minibüsleri, kamyonetleri ihraç ediyoruz. Özellikle hem dizel hem elektrikli anlamda, yenilikçilik anlamında İhracat açısından da hani yerli bir markanın dünyanın çoğu ülkesinde faaliyet göstermesi hepimiz için gurur verici. Tabii geçmişine baktığımız zaman farklı iş süreçlerinden geçmiş olsa da 2,5 sene önce biz de bu süreci biraz sıfırdan ele alırken bir fotoğraf çekme ihtiyacı doğdu. Özellikle bu süreci yeni başlayan şirketler için bu biraz elzem haline geldi. Özellikle burada da Digitopia ile yaptığımız Dijital Olgunluk Endeksi çalışmamız bize çok güzel bir ayna tuttu. Aslında sadece bize derken önemli olan aslında bu framework içinde de yer alan iş birimlerinin tüm süreçlerine de bir ayna tutabilmesi bizim için son derece değerliydi. Çünkü eninde sonunda yaptığımız her şey süreç, sistem, veri ve bundan sonra bugünkü aslında ana konumuz yapay zeka evrilen bir konudan bahsediyoruz. Tabii buna bakarken stratejik de bakmak elzem ama bir yandan da olgunluk anlamda bir yolculuğu da inşa etmeniz lazım. Biraz önce Serdar Bey şey dedi, çok güzel bir örnek. Türkiye bir roller coaster gibi dedi. Biz de otobüste giderken motoru değiştirmeye çalışıyoruz açıkçası. Ama bir yandan da bunun hani icra edilebildiğinde 2,5 sene içerisinde görme şansımız oldu. Özellikle burada stratejik anlamda ilk sene mesela biz dijital olgunluk seviyesini arttırmayı şirket hedeflerinin içine koyduk. Bizim de bir TEMSA strateji çarkımız var. Burada yenmemiz gereken bu must win battles'larımız var, hedeflerimiz var. Bununla beraber ikinci senede mesela yapay zekayı stratejik olarak ekledik. Bunu yapabilmek, uygulayabilmek adına da aslında bir AVA isimli bir yapay zeka ekibi kurduk. Bu bizim için kritikti. Yani insanla başlamak son derece önemli. Hani human in loop lafına ben de katılıyorum açıkçası. İş birimlerinde bulunduğu, iş süreçlerine hakim, teknolojik, yani IT'den de insanların bulunduğu bir ekiple aslında bu süreçleri takip edebiliyoruz. Amacımız siparişten üretime, stoğa, tüm after sales süreçlerine kadar aslında veriyi en iyi şekilde kullanabilmek için de şu an teknolojik olarak hedeflerimiz var. Bu yönde de güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Çok teşekkürler. Tekin Bey, önce sizi tanıyalım. Ondan sonra da özellikle bu yapay zeka stratejisi konusunda yorumlarınızı rica edeyim.
Teşekkürler. Tamam, süper. Teşekkürler Özgür Bey. Herkese de merhaba, hoş geldiniz. Kısaca kendimden bahsedeyim. Ben yani 30 yıla yaklaştım bu sektörde. Hatta bayağı işin teknik tarafından geliyorum. Şu anda da işletme doktoramı tamamlamak istiyorum. Hani şey açısından kendimi şanslı hissediyorum. Yani birçok bu dönüşüm ve bu yeni teknolojik dalgaları yaşadık. Bu da onlardan çok önemli bir tanesi. Çalıştığım firmada da şu anda otomotiv sektöründe Tier 1 supplier, yani bütün aslında global birçok OEM bizim müşterimiz. Muhtemelen buraya gelirken kullandığınız otobüs araçların içerisinde ürünler vardı. Yazaki özetle aslında araç içi elektrik kablolama, konnektör sistemleri, onları yönetiyor. Yani aslında önde gördüğünüz bütün ekranlar, tuşlar, klimalar onların arkasındaki elektrik sistemleri üretiyor. Tabii şimdi elektrikli otomobillere geçişle birlikte orası da büyüyen farklı bir alana dönüştü. Biz de Digitopia'yla Benzer bir çalışma yaptık. Çünkü hani bu dijitalleşme, AI konularında, veri analitiği konusunda yıllardır birçok yatırım yapılıyor şirkette. Hani öncelikle bir kendimizi bir ölçmek istedik. Ya biz yani doğru yolda ilerliyor muyuz? Güçlü alanlarımız neler? Nerelerde daha iyileşme fırsatları var? Bunları görmek istedik. Hani bu yüzden aslında hani ölçmediğin şeyi iyileştiremezsin. Bize iyi bir ayna tuttu o anlamda. Hatta bu görüşmeler sırasında farklı departmanlardan ekipler bir araya gelince çok güzel fikir alışverişi, geri bildirim alma fırsatı da oldu. Bununla birlikte tabii bir de benchmark fırsatımız oldu. Yani biz sektördeki diğer şirketlere göre hangi alanda ne durumdayız veya işte globaldeki bizim bölgeler kendi arasında nasıl benchmark ediyor falan, o da önemliydi. Ve tabii ki en önemlisi de bunların ışığında hani biz önceliklerimizi nerelere vermeliyiz, ne tür yeni inisiyatifler, projeler başlatmalıyız vesaire. Hani bunların da bir anlamda bize bir teyidi olmuş oldu veya birlikte bu yol haritasını çıkardık. Gayet de başarılı oldu. Yolculuğa devam ediyoruz şu anda.
Anladım. Çok güzel. Hani gerçekten çok güzel yakaladığım keywordler, bir fotoğrafını çektik oldu. Mevcut durumu gördünüz, eksiklikleri fark ettiniz, gideceğiniz yolu belirlemiş oldunuz. O değerlendirmeler sırasındaki o alignment diye bahsettiğimiz hizalanma gerçekten çok değerli. Tüm şirketi 360 derece ölçümleyip görüp oradaki fırsatları yakalayabiliyorsunuz. En çok konuşulan konulardan birisi de kullanım alanları aslında. O yüzden sizin de bu yapay zeka dönüşümünde uygulamalarınızda gerçek kullanımlar, buradan ne tür fırsatlar yakaladınız? Bunları uygulama sırasında karşılaştığınız zorluklar neler? İşte yetenek, veri, süreç uyumluluğu gibi bahsediyoruz. Ve bunları nasıl aştınız? Böyle gerçek örneklerle bu sefer Tekin Bey sizden başlayalım.
Ben devam edeyim. Ya tabii ki önemli olan burada gerçekten nasıl bir iş değeri yaratıldı. Yani ben olabildiğince somut birkaç örnek vermeye çalışayım. Hani bu alanda nasıl etkisi oluyor diye. Şimdi bir kere mesela bir önce çalıştığım firmada Brisa'daydım, lastik firmasında. Hani orada hani lastik patlaması, havasının inmesi, servis konusu herkesin baş ağrısı, başını ağrıtan bir konudur. Hani gerçekten bugün de gururla hatırladığım hani bir ekip çalışması olarak mesela sadece bir lastiğin fotoğrafını çekip bir chatbot'a göndererek hani onun üzerindeki rakamların, harflerin analizinden doğru ürünle eşleştirip bunu sonrasında bizim CRM sistemine bağlayarak arkada envanter sistemine eşleştirip uçtan uca bir otomasyon sağlamıştık. Bu aslında son kullanıcıyı dokunan net bir çözüm. Tabii o zamanlar hani adını AI koymamıştık. Aslında birçok işte RPA'dir, veri analitiği hepsinin entegrasyonundan ulaşan, işte chatbot'tan oluşan bir Sistem. Mevcutta mesela devam eden, yani birçok şirketin de gündemindedir. Bu asistan tarzı, daha custom, hani içerideki know-how'ı, knowledge base'i kullanmaya yarayan asistanlar. Şu anda bizim geliştirdiğimiz bir tane OpenAI üzerine geliştirilen bir asistanımız var. Şu anda bütün ülkelerde, bütün bölgelerde, Japonya'dan Amerika'ya, Meksika'dan Türkiye'ye, her ülkede kullanılan bir uygulama. Çünkü Yazaki biraz çok büyük köklü bir firma. Yani 100'den fazla lokasyonda üretimimiz devam ediyor. 220 bin çalışan var. İşte bütün global çapta olunca tabii kompleksite çok fazla ve herkes de aynı bilginin olmasını sağlamak zor. O açıdan mesela bu tür çözümler çok işimize yaradı. Bir diğer konu mesela otomotiv firmalarıyla birlikte ürün geliştirirken, yani yeni bir aracın planlaması başladığında orada ciddi bir engineering eforu var. Yani ürünlerin tasarlanmasında vesaire. Orada da doğru parçanın, doğru spesifikasyonların seçilmesi önemli. Şimdi üzerinde çalıştığımız bir konu da gerçekten her bir parçanın ve komponentin çizimlerinden, attribute'larından hani en optimum parçayı öneren sistemleri geliştirmek. Bizim bunu teknik merkezlerimiz kullansın diye. Bunlar devam etmekte. Bir de tabii ki daha native olan, hani hepimizin kullandığı ürünlerle birlikte gelen çözümler de var. İşte bunları mesela servis yönetimi ve service desk tarafında iyileştirmelerimiz devam ediyor. Ama gerçekten de hani bunlar biraz daha işin şey tarafı, nasıl denir? En hızlı adapte edilebildiğimiz kısımlar. Ama günün sonunda bence kritik başarı faktörleri üç tane. Yani benim <laughs> şu ana kadarki deneyimde gördüğüm. Bir kere gerçekten böyle bir projeye başlarken somut bir business case'in olması lazım, iş çıktısının olması lazım. Bir önceki panelde de bahsettiler. Yani teknolojiden çok, yani biz gerçekten neyi iyileştirmeyi hedefliyoruz, nasıl bir etki yaratmayı hedefliyoruz, bunun ortaya konması lazım. Ve bununla birlikte de yani bunu yapacak, destekleyecek datamız nedir, var mı, temiz mi, güvenilir mi? Bu bir kere olmazsa olmaz. İkincisi tabii ki bu tür her yeni değişimde olduğu gibi değişim dönüşüm yönetimi kritik. Çünkü ben de mesela çok teknik bir geçmişten geliyorum ama şu anda bence bu tür konularda işin nispeten en kolay tarafı teknoloji. Yani bir şekilde problem ve amaç ortaya konduktan sonra bu yapılır. Ama orada bir de insanı ortaya koymak lazım. Bu çalışan olabilir, müşteri olabilir, bundan faydalanacak kişi olabilir. Yani onu ortaya koyunca bunu destekleyecek teknoloji ve sistemler tasarlanıyor. Bir de özellikle AI dünyasında üçüncü olarak da gerçekten dikkat edilmesi gereken konu bu işin biraz Peter da bahsetti açılışta, governance tarafı. Yani bilgi güvenliği. Hani bugün Birçok ülkeyi etkileyen GDPR var, kişisel verilerin korunması konuları var, işte sistem otorizasyonları var vesaire. Yani bir akıllı bir sistemi, işte veriyi analiz eden bir sistemi hayata geçirirken veya işte bazı agentları devreye alırken bazı transaction'ları otomatize etmek için yani bunları da göz ardı etmemek lazım. Çünkü o heyecanla onu yapsın bunu yapsın ama gün sonunda bunlar çalıştığında hani sonradan başımıza artacak sonuçların olmaması lazım. Yani bu projeleri planlarken bunları da mutlaka ciddi değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Anladım. Çok güzel. Business case veriyle beraber değerlendirdiniz. İkincisinde değişim yönetiminden bahsettiniz ve governance yönetimden bahsettiniz.
Evet.
Çok önemli bileşenler. Çok teşekkürler. Peki Erdinç Bey, sizin tarafta gerçek uygulamalardan örnekler alabilir miyiz? Karşılaştığınız zorluklar, nasıl yendiniz?
Tabii ki ben üç başlık altında anlatayım. Üçünden birisi teknoloji değil açıkçası. Veri, insan ve süreç. İlk kritik olan veri kısmı. Bizde 2 sene önce kadar aslında nispeten çok fazla legacy sistemimiz var. Yani bu da mesela önemli zorluklardan bir tanesi. Çoklu ERP, çoklu CRM, halen hayatına devam eden legacy sistemler var ama sonuçta verinin de gücünü bir açığa çıkarmak, bunu da tüm süreçlerde kullanmak gerekiyor. Ondan fazla sistemi aslında bir public cloud üzerinde bir fabrika ortamında entegre ederekten bizim aracımızın yolculuğuyla alakalı tüm dataları tek bir yere topladık. Bu bize daha sonraki yapay zeka faaliyetlerimize inanılmaz bir hız kazandırdı. Örneğin yine olgunluk endeksi sonuçlarından bir tanesinde supply chain'in traceability'sidir. Tekin Hocam'ın da bahsettiği gibi. Burada özellikle fabrikadaki üretimde biz kesikli üretim yapan bir fabrikayız. Hani Endüstri 4.0 çok diyemiyoruz. İnsan gücünü çok aktif kullanıldığı bir ortamdan bahsediyoruz. Kesikli üretimde bir hani sürekli bir üretim bandı da yok. Her taraftan veri gelmiyor. Ama bugün işte otobüsleri bir IoT network'te takip edip üretimde bu araçların gereğinden fazla bekleyip beklemediğini takip edebiliyoruz. Bu da bize anomali hareketlerini tespit etmemizi sağlıyor. Şimdi bizim değer kısmı Tekin Hocam'ın dediği gibi çok doğru. Aracın maliyetini azaltmamız lazım. Bu rekabetçi ortamda satabileceğiniz adet belli, üretebileceğiniz adet belli ama aracın maliyetini aşağı indirerekten bu rekabetçi ortamda fark yaratabilmeniz mümkün. Burada da bu ortamın üzerine koyduğumuz aslında bir dijital ikiz ortamıyla beraber yavaş yavaş agentic ortama da geçmeye başladık. Mesela bir tane örnek vereyim. Tedarik zincirindeki önemli problemlerden bir tanesi eksik malzemelerdir. Özellikle tedarikçiler tarafında özellikle hacminiz arttığı zaman bunu yönetebilmek ara ara zorluklar yaşanabiliyor. Eksik parçalar oluyor. Şu an Agentic AI yapısıyla beraber eksik malzemeler tespit ediliyor. Buradaki anomaliler tespit ediliyor. Hangi araçlarda gecikmeye neden olabileceğini de tespit edebiliyoruz ve bununla ilgili satın almayı mesela şu an artık otomatik bilgilendirebilir noktaya kadar geldik. Bu diğerleri gibi birçok örnekle çoğullanabilir açıkçası. Başka bir örnekte müşteri hizmetleri tarafında Gene NLP ve LLM destekli bir chatbotla diyeyim. Burada hem customer tarafında hem servis tarafındaki know-how'ı ürün dokümantasyonu, teknik dokümantasyonu eğiterek de aslında güzel bir ortam yaratma şansımız oldu. Müşterinin ya da servisin istediği zaman teknik bir problemi sorgulayabileceği bir platformdan bahsediyoruz. Diğer bir yandan otomotiv sektörde know-how transferi de gerektiren bir ortam açıkçası. Bir servisin know-how'ını diğerine aktarabilmek de çok kıymetli. Bu mesela bunu da olanak sağlıyor. Hatta aynı zamanda bir satış kanalı da oldu bir yandan. Mesela bir otobüs, iki kamyonet satışı bu kanal aracıyla gerçekleşti. İnsan örneği de bu işin en kritik noktalardan bir tanesi. Bence bu AI hikayesi biraz kültürel transformasyon.
Evet.
Yani çünkü teknoloji çok hızlı bir şekilde geliyor. Her hafta sonu bir şeyler değişebiliyor. Bu bahsettiğimiz uygulamaları mesela yine AI tool'larıyla beraber de geliştirdik. Mesela insan tarafında bahsettiğim gibi bir ekibimiz var. Bunun yayılımı önemli. Eğitimler yapıyoruz bir yandan. Çalışan asistanı, agentlarımız devreye girdi. Çok aktif bir şekilde kullanılıyor. İşte Copilot gibi office productivity'sine önem veren kısımlarda yoğun bir kullanım var. Buralar çok güzel gidiyor. Bir yandan da özellikle iş çıktısına direkt etki edecek, değerin çok daha fazla olduğu yedek parça gibi stok optimizasyonunu da bu sene sonuna kadar da bitirmeyi hedefliyoruz. O da özellikle hem stok bulunabilirliği, buna bağlı olarak satış artışı ya da olası atıl stokların önüne geçebilmek adına da önemli aksiyonlar olacak.
Anladım.
Ben bir de şöyle bir ekleme yapayım aslında, Erdinç Hocam bahsetti. Yani tabii üretim şirketlerinde hani hep veri ve agentlar üzerinde konuştuk ama ciddi de bir üretim sahası otomasyonu konusu var. Yani bu robotik otomasyon olabilir, IoT çözümleri olabilir vesaire. Şimdi bir önemli challenge da bu iki dünyayı birbiriyle entegre edebilmek. Yani bir agentlarla bir süreci otomatize ettiğimizde bunu robotik dünyayla da entegre etmek lazım. Yani üretim sektöründe bir de öyle bir şey var. Çünkü orası da kendi çapında gelişen bir dünya. Robotik sistemler, bir de o öyle bir konu
Evet.
Ya gerçekten çok güzel, ilham verici örnekler duyduk.
var.
Çok teşekkürler. Hep de ama insan boyutunu mutlaka sürece dahil ediyorsunuz.
Önemli, evet.
O da gerçekten önemli.
Evet, evet. Kesinlikle.
Çok teşekkürler. Şimdi kapanış olarak en son artık otomotiv sektörü ya da akıllı mobilite sektöründe geleceğe dönük yapay zeka ile ilgili birkaç kelime söylemek isteseniz ne söylerdiniz? Erdinç Bey, sizle başlayalım.
Bence otomotivdeki en ana konu bu bağlanabilirlik ya da connectedness dediğimiz hikaye.
Connectivity.
Yani her noktanın bağlanabilir olması önemli. Bugün otonom araçların da altyapısını oluşturuyor. Ya da bizim mesela şu an üzerinde çalıştığımız diğer bir konuda özellikle bunlar ticari araçlar. Hani uçağın uçanı, otobüsün gideni makbuldür, durmaması gerekiyor. <laughs> Durduğu anda para kaybediyor müşteri. Bu bizim için çok negatif bir durum. Otomatikman after sales süreçlerinin bu yönde iyileştirilebilir olması gerekiyor. Özellikle bağlantılı araçlarda her parçadan veri alıp bununla ilgili mesela bir kaza tahminlemesi, motor arızası, şanzıman arızasının tahminlenmesi gerçekleştiği zaman bu inanılmaz bir ivme sağlıyor. Gidişat da Hem otonom araçların hem bu yöndeki tüm süreçlerin otonom hale gelmesinin önemli noktası aslında bu noktalardan alınan verilerin tümleşik bir sistemde aslında birbiri arasında konuşabilir. Buradan da insight'lar çıkarabilmesi önemli. Otomotiv açıkçası sürücüsüz yaşama doğru gidiyor.
Evet.
Bununla ilgili de tüm süreçlerin önden hazır olması son derece kritik.
Evet, artık yani akıllı cihaz diyoruz. Böyle mobilite tarafı çok önemli. Bahsettiğiniz bağlanabilirlik. Tekin Bey, sizin açınızdan gelecekle ilgili birkaç kelime duysak.
Ya otomotiv sektörü, ulaşım sektörü de ciddi bir bence dönüşümden geçiyor bununla birlikte. Çünkü şu anda baktığınızda belki bundan bir 10-20 yıl önce üreticileri saysanız herkes işte iki elin parmakları kadar ana üreticileri sayabilirdi. Şu anda rekabet ciddi anlamda artmış durumda. Özellikle bu elektrikli araçların gelmesiyle işte şu an artık çok daha pazara giriş rekabeti arttı. Ayrıca özellikle Avrupa ve Amerika'daki üreticiler şey baskısını da hissediyorlar. Yani bu işte sürdürülebilirlik, karbon salınım regülasyonları. Bir taraftan değişen müşteri beklentileri ve deneyimleri var. Artık kimse böyle ben araba alayım da 5 yıl 10 yıl kullanayım değil. Herkes artık işte ihtiyacına yönelik sadece kiralayayım tarzı modellere geçildi.
Paylaşım.
Bir de bunun getirdiği bir baskı var. Böyle olunca tabii şu anda sektör bir darboğazdan geçiyor. Belki siz de okumuşsunuzdur. Buna adapte olmaya çalışıyor. Tabii bütün şirketlerde olduğu gibi. Ama günün sonunda geldiğimizde hani bundan çok eski zamanlarda bir araçta ne öncelikti? İşte daha mekanik konular, motoru, işte çekiş gücü, mekanizması vesaire. Ondan sonraki dönemde daha çok elektronik aksamlar devreye girdi. İşte artık her şey elektrik çalışır oldu. Şu an kullandığımız yeni araçların birçoğu artık yazılım tabanlı. Yani inanılmaz böyle bir daha artık dokunmatik ekranlar, yazılımlar, daha set edilebilir şeyler var. Ve bir taraftan da ben mesela 2 hafta önce bir konferanstaydım. İşte Mercedes, BMW, Ar-Ge ekipleriyle birlikte. Hani ciddi anlamda AI'ın artık otomobillere entegrasyonu konuşuluyor ve ciddi anlamda bu konuşuyor somut örnekleriyle.
Evet.
Tabii bu şu demek, yani artık kullanıcının, sürücünün deneyimine göre kendi kendini adapte eden araçlar demek, otonom giden araçlar demek ve daha da önemlisi bir ekosisteme entegre olan araçlar demek. O anki hava durumu, yol şartlarına göre vesaire.
Evet.
Hani bunların hepsi tabii kağıt üzerinde aslında mantıken yapılabilir gibi geliyor ama bunların realiteye geçmesi çok kolay değil. Bir de tabii en önemli konulardan biri, az önce de bahsettiğim gibi tartışılan bir büyük konu da bütün bunlar çerçevesinde işte kişisel bilgilerin güvenliği. Yani ben orada arabamı sürerken tabii belli bir kullanım alışkanlıklarını vesaire alması gerekiyor. Özellikle Avrupa'da bu da çok kritik bir konu ama yani değişim kaçınılmaz.
Evet.
Hani yakında artık AI enabled arabalar kullanmaya başlayacağız diye düşünüyorum yani o açıdan.
Evet. Az önce bahsettiğim gibi akıllı cihaz. Yani oradan telefondan beklediğimiz her şeyi bizim araçlarımızdan da bekliyor olacağız.
Evet. Tabii onun gibi. Aynen.
O bakımda evriliyor.
Çok değerli katılımınız için çok teşekkür ederim gerçekten. İki firmanın sizin Digitopia ile yaptığınız dijital olgunluk endeksi ile ilgili başarı öykülerini Digitopia'nın web sayfasında da var. Merak edenler oradan da detaylarına bakabilirler. Bütün katılıcılara da çok teşekkür ederim katılımları için. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler. Tamamdır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzına sağlık. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrikler bu kıymetli panel için.